Evet arkadaşlar, şimdi manyetik alan konusuna girerken ne demiştik? Ne diyor Maxwell manyetik alanı özetlerken? Manyetik alandaki değişimler elektrik alan, elektrik alandaki değişimler ne yapar? Manyetik alan oluşturur. Şimdi ilk kısımda ne dedik? Dedik ki elektrik alandaki değişimler manyetik alan oluşturur. Yani ne yapar? Kısacası akım geçen telin etrafında ne yapar? Manyetik alan oluşturur. Hareketli yükün etrafında ne yapar? Manyetik alan oluşur. İster durgun olsun ister hareketli olsun yüklerin etrafında elektrik alanı vardır. Ama sadece hareketli yüklerin etrafında manyetik alan vardır dedik. Akım geçen telin manyetik alanını bulduk. Dolayısıyla elektromıknatısımızı yaptık. Sonra arkadaşlar ne yaptık? Dedik ki akım geçen telin manyetik alanı varsa bu teli bir manyetik alan içerisine koyarsam iki manyetik alan etkileşiminden dolayı akım geçen tele manyetik alan ne yapar? Kuvvet uygular dedik. Elektrik motorumuzu yaptık ve hareketli yüklere manyetik alanda uygulamış olduğu kuvveti gördük. Şimdi nereye geçiyoruz? İkinci bölümümüze geçiyoruz. Yani ne diyoruz arkadaşlar? Değişen manyetik alanlar ne yapar? Elektrik alan oluşturur. Bu elektrik alan serbest elektronlara kuvvet uygulayarak onları ne yapar? İndükler, yani kutuplar, yani ne yapmış olur? Kısacası pil, EMK, potansiyel fark oluşturur diyoruz arkadaşlar. Tamam. Şimdi burada o zaman şöyle bir soru sorayım ben size. Bir manyetik alan içerisinde iletken bir çubuğumuz var. Diyelim bir bakır telimiz var. Bu bakır telimizi ben manyetik alan içerisinde V hızıyla hareket ettiriyorum. Kopya da vereyim. Bu bakır tel üzerindeki yüklerde nasıl bir etkileşim olur? Ne diyorsun?
Elektronlar yukarı kayar. Yani yukarısı eksi, aşağısı artı yüklenir.
Bakalım mı? Dört parmak.
Aa, ben sol elle yaptım ya.
Allah cezanı.
<laughs>
Ben de ona bakıyorum. Sol elle ne yapayım diye.
Evet. Bazıları böyle bizleri kandırıyorlar.
Tam tersi.
Gösteriyor. Eliyle lan bakıyorsun problem de yok gibi gözüküyor ama adam sol el. Şimdi fiziğe de ters. Şimdi ne oldu o zaman burada? Elektronlar nerede toplanır?
Aşağıda.
Evet. Peki artı yükler de yukarı kuvvet uygular, yukarıda toplanır mı?
Toplanmaz ama daha az olur. Daha fazla olur. Yani derişimi daha.
<laughs> <laughs> Evet, artı yükler yukarı gitmez. Bakır teli olduğu için de. Yani iyon olsa, gaz olsa, sıvı olsa tamam. Ama burada ne olur arkadaşlar? Elektronlar aşağı gelince yukarıda elektronların bıraktığı boşluklardaki artı yükler kalır yani. Tamam. Yukarıda artı yükler kalır. Sonuçta neydi? Oradaki atomlar nötr haldeydi. Biz elektronlarını aşağı çektik. Dolayısıyla orada ne kaldı? Artı yükler kaldı. Biz şimdi burada ne yaptık? Yükümüz telimizi kutupladık mı?
Hı hı.
Hı hı.
Değil mi? Kutupladık. Eğer biz bunu şöyle bir ray üzerinde hareket ettirecek olsak, bu rayımızda ne olur? Bir akım oluşur mu?
Hmm, evet.
Bakın ne olur burada? Artıdan eksi. Tabii akımı artıdan eksiye doğru alıyoruz. Yani elektronlar normalde tabii ki burada hareket edecektir. Ve bu tabii ki şu anda maksimum potansiyel fark. Ben burada anahtarım olsa anahtarı kapattığım anda potansiyel fark maksimum olduğu için akım maksimum olacak. Yük miktarı azaldıkça potansiyel fark da azalacağı için akım da azalacak. Dolayısıyla ben burada bir akım grafiğine bakacak olursam maksimum 0 ne olacak? Bir akım oluşacak. Tamam. Sonra yine potansiyel fark arkadaşlar. Eğer sürekli kapalı tutarsam yük depolanana kadar yine akım maksimuma çıkacak. Yine 0, maksimum 0, kesik kesik böyle bir akım olacak. Ama yükler diğer tarafa gidene kadar arada arkadaşlar ne yapacak? Belki bir mesafede bırakacak. Dolayısıyla sürekli artıp azalan ne yapmış olacağım? Bir indüksiyon akımı elde etmiş olacağım. Eğer buraya bir ampermetre koyacak olsam ampermetrenin akım gösterdiğini veya bir lamba koyacak olsam kesikli kesikli de olsa bu lambanın yandığını, ledin yandığını ne yapacağım arkadaşlar? Göreceğim. Tamam.
Peki V hızı olmasa indüklenme olur mu?
O olmaz kesinlikle.
Hı.
Tamam. Ne yapar? Değişen manyetik alan elektrik alan oluşturur.
Hı.
Tamam. Yani yük hareket etmeden yüke ne yapmaz? Bir kuvvet etki etmez. Tamam mı arkadaşlar? Olayımız budur. Şimdi burada aslında klasik olarak yük V hızla hareket ediyorsa biraz şimdi yaptığımız gibi eksi yükler aşağıda toplanır. Dolayısıyla artılar yukarıda kalır deriz. Ama tabii ki bu bizim burada oluşan EMK'nın büyüklüğü konusunda bize bir fikir vermez. Bir ikincisi her yapılan işlemde de işin içinden çıkmamız biraz zor olabilir. Sadece akımın yönünü, varlığı, yokluğu soruluyorsa ortamda, sistemde gördüğümüz bize uygunsa bunu yapabiliriz. Sıkıntı yok. Ama burada arkadaşlar Faraday amcanız ne diyor? Gençler ben size yardımcı olayım diyor bu konuda. Tamam.
Ve ne diyor arkadaşlar? Yardımcı olmak için ve her yerde uygulayabileceğiniz bir ifade kullanıyor. Diyor ki arkadaşlar Faraday birim zamandaki manyetik akıdaki değişim burada EMK oluşturur diyor. Tamam. Birim zamanda manyetik akıda değişim varsa ne oluşur? EMK oluşur. Nedir manyetik akı? Manyetik akı arkadaşlar bir çerçeveden, bir yüzeyden geçen manyetik alan çizgi sayısına biz ne diyoruz arkadaşlar? Manyetik akı diyoruz. Işık akısı gibi yani. Tamam. Akı 3 tane yerde vardır. Yüzey alanımız A kadarsa ışık akısı, elektrik akısı ve manyetik akı vardır. Aynı optikte gördüğümüz akı gibi buradan geçen manyetik alan aynı yüzeyinden, A yüzeyinden geçen manyetik alan çizgi sayısına da biz ne diyoruz arkadaşlar? Manyetik akı diyoruz. D fi bölü dt bize neyi veriyor arkadaşlar? EMK'yı verdiğine göre Faraday öyle diyor ya. D fi bölü dt aslında bu ne demektir arkadaşlar? D bölü dt türev demektir. Fi yerine B çarpı A yazarsam ne yapmış olurum? Çarpımın türevi. Burada isterseniz ne yapıyorduk? Birincinin türevi çarpı ikinci, ikincinin türevi çarpı birinci. dB bölü dt çarpı A veya B çarpı dA bölü dt. Ne demek bu? Manyetik akıyı değiştirirken ister ortamın manyetik alanını sürekli değiştirin, isterseniz alanı değiştirin. Tamam mı? İster biraz önce motorumuzda yaptığımız gibi çerçeveyi sürekli çevirin, içindeki manyetik akı sürekli değişsin. İsterseniz sistemde devrede indüksiyon akımı, yani alternatif akım, evlerde kullandığımız akım, sürekli değişen akımı kullanın. Manyetik alanınız sürekli değişsin, çerçeveyi sabit tutun. Türev bu demek. Hocanız size bunu anlatırken burada kullanın diye anlatıyor, tamam mı?
Birim zamandaki değişim.
Nerede kullanıyoruz? Onlar isterseniz onu yapın. Ama manyetik akıyı değiştirdiğiniz anda, bir çerçeve içerisindeki manyetik akıyı değiştirdiğiniz anda ne oluyor arkadaşlar? İndüksiyon akımı elde etmiş oluyorsunuz. Tamam mı? Manyetik akımız bu. Tabii ki dik olması lazım. Herhangi bir anda çerçevemiz yüzeyle bir açı yapıyorsa o zaman normalle yaptığı açıyı kullanacağım için B çarpı A çarpı kosinüs alfa ne yaparım arkadaşlar? Alırım yüzeyle yaptığı açı için. Peki.
Alternatif akımdaki şeyini anlamadım. Nasıl değişim etki ediyor?
Geleceğiz. Alternatif akım konusuna geleceğiz. Zaten önce burayı bir öğrenelim.
Savaş çıktı.
Evet. Şimdi manyetik ne dedik arkadaşlar? Akımız bu. Şimdi Faraday amcanın dediği şeye bakalım. Ne diyordu? Birim zamanda manyetik akı değişimi varsa ne vardır? EMK vardır diyor. Tamam. Bakın diyor. Ne yapalım? Bir arkadaşlar manyetik alan içerisinden bir B manyetik alan içerisinde bir çerçeveyi geçirelim diyor. Bunu bize göstermek için. Tamam. Getiriyoruz. Bir B manyetik alan içerisinden bir çerçeveyi geçiriyoruz. Bir tel çerçevemiz buradan geçiriyoruz. V hızıyla hareket ettiriyoruz. İçeride ve V hızıyla yoluna devam ettirip çıkarıyoruz buradan. Tamam. Şimdi bakalım arkadaşlar. V hızıyla tel çerçevemiz bunun içerisinde hareket ederken Faraday anlatıyor böyle. Şimdi ne olur? Hani bizim klasik yaptığımız gibi yükleri kutuplayacak olsak yukarıda artılar aşağıda eksiler. Yukarıda artı aşağıda eksi, yukarıda artı aşağıda eksi, yukarıda artı aşağıda eksi ne yapar? Toplanır. Dolayısıyla bakın tel çerçeve manyetik alan içerisine girerken şu şekilde bir indüksiyon akımı oluşur mu? Artıdan eksiye doğru. Manyetik alan içerisinde hareket ederken artı artı eksi eksi akım oluşur mu? Oluşmaz. Manyetik alandan çıkarken artıdan eksiye doğru şöyle bir indüksiyon akımı oluşur mu? Bak şimdi. İçindeki manyetik alan çizgisi artarken, manyetik alan içerisine girerken, manyetik akı artarken adamın dediği gibi EMK oluştu mu? Doğru söylüyor. Peki manyetik alandan çıkarken, içinde manyetik akı değişimi varken manyetik akı oluştu mu? Oluştu. Doğru. Tamam. Demek ki adam haklı arkadaşlar. Manyetik akı değişimi varsa EMK var. Manyetik akı değişimi yoksa EMK yok. O zaman biz basitçe manyetik akı değişiminden ne yapabiliriz arkadaşlar? EMK'yı bulabiliriz. Kaç volt potansiyel fark oluşturduğumuzu ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Tamam. Bu neyin arkadaşlar? Faraday amcanın size hatırası. Lenz amca da diyor ki, Lenz amca size bir küçük katkıda bulunayım diyor. Tamam. Akımın yönü hakkında. Tamam. Yani her zaman diyor öyle artı eksi yapamazsınız. Onun için ben diyor buraya küçük bir katkıda bulunayım, size yardımcı olsun. Yani yapabilirseniz çerçeve ise ne ala. Ama bunu yapamadığınız zaman benim sözüm aklınızda kalsın diyor adam size. Ve ne diyor arkadaşlar? Bakın şuna dikkat edin diyor.
Tel çerçeve manyetik alan içerisine girerken indüksiyon akımının manyetik alanı nereden dışarı doğru arkadaşlar? Sayfanın üzerinden dışarı doğru. B üssü. Bak B sayfanın üzerinden içeri doğruyken bu dışarı doğru. Yani zıt yönde. Diyor ki dikkat edin. Tel çerçeve manyetik alandan çıkarken manyetik alan ne tarafa doğru? İçeriye doğru. Tamam. O zaman diyor B üssü indüksiyon akımının manyetik alanı tel çerçevenin içindeki manyetik alan artarken azaltacak yönde, yani zıt yönde, içerideki manyetik akı azalırken artıracak yönde, yani aynı yönde oluşur diyor.
Hmm.
O zaman biz bir tel çerçeve gördük, içindeki manyetik akı değişiyor. Onda indüksiyon akımı oluşacağını bileceğiz. Tamam. Nasıl bir değişim olur? Artarken azaltacak yönde, azalırken artıracak yönde. İndüksiyon akımı oluşur. İşte Lenz amcanın katkısı bu. Akımın yönünü bize ifade etti ya. Buradaki artarken azalır, azalırken artıracak yönde olmasını nasıl ifade ediyor? Buradaki zıtlığı ifade etmek için Faraday yasasının başına ne koyuyor arkadaşlar? Eksi işareti koyuyor. Fizikte her konuda eksi işaretin manası farklıdır. Buradaki manası bu zıtlığı, akımın yönündeki zıtlığı, manyetik alanın yönündeki zıtlığı ifade etmek için. Tamam. Şimdi gelelim benim size yaptığım refleks testinin sırrına.
Bir sonraki ders mi yapalım onu?
Tamam. Bir dahaki ders mi söyleyeyim? 10 dakika ara, 10 dakika sonra arkadaşlar sırrımızı açıklıyoruz.